Merhabalar, bugün sizlerle Meksika mısırı yapacağım fırında. Bunun için öncelikle mısır olması lazım malzemelerimiz. Gördüğünüz gibi bunlar maalesef pörsümüş, paketle satıyorlar ve soyulmamış, içi maalesef böyle çıktı. Ama Meksika mısırı şeklinde yapınca lezzetleneceğine eminim. Yanında gördüğünüz gibi sarımsak, 2-3 diş sarımsak kullanacağım ve içine şimdi zeytinyağı atacağım. Sadece zeytinyağı da atabilirsiniz veya mısır yağıyla da karıştırabilirsiniz. Bana bazen zeytinyağı çok ağır geldiği için karıştırmayı tercih ediyorum. Ve içine biraz da tuz ekliyorum karışıma. Şimdi mısırlarımı alıp şöyle her tarafına yağ gelecek şekilde gezdiriyorum. Fırçayla da sürebilirsiniz ama bayağı uğraştırıyor yani. Bu arada genelde tariflerimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki yorum kısmına, açıklama kısmına pardon, ekliyorum. Bunu da fırından çıkarınca üzerine biraz kaşar peynir ve kırmızı biber serpeceğim. İsterseniz siz de başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Taze soğan da yakışıyor. Bunu Instagram'da görmüştüm birinde ve hoşuma gitmişti. Büyük bir hevesle tabii ki aldırdım ama benimkiler maalesef kutunun içinde pörsük çıktı. Şöyle sarımsakları ekliyorum üzerine. Ve fırına gitmek için hazırlar. 200 derecede fırına gönderiyorum. Üzerleri kızarana kadar duracaklar. Evet, bir tarafları pişince şu şekilde oynatarak da çevirmiş olursunuz ve bu tarafları da pişiriyoruz tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi her tarafı pişince fırından çıkarttım. Servis tabaklarını alıyorum şimdi. Şimdi üzerlerine kaşar peyniri koyuyorum. Sıcaklıklarıyla eriyeceklerdir. İsterseniz bir iki dakika daha fırına durdurabilirsiniz. Ben durdurmuyorum. Evet. Üzerine bir de toz kırmızı biber serpiyorum. İsterseniz taze soğan da doğrayıp atabilirsiniz.